Kırklareli Merkez Pınar Mahallesi satılık arsa. Kırklareli Merkez Karacaibrahim 1863 ada 7 parsel 494 metrekare %60 imarlı 4 kat yapı yapılabilir. Arsamız yeni yapılaşmanın olduğu nezih bir bölgededir. Arsamız toplu ulaşıma, marketlere, camiye, okula yürüme mesafesindedir. Gelişen ve değer kazanan bu bölgede yapacağınız yatırım kısa ve uzun vadede kazanç sağlayacaktır. Detaylı bilgi için arayınız. Kırklareli Merkez Pınar Mahallesi satılık arsa. Kırklareli Merkez Karacaibrahim 1863 ada 7 parsel 494 metrekare %60 imarlı 4 kat yapı yapılabilir. Arsamız yeni yapılaşmanın olduğu nezih bir bölgededir. Arsamız toplu ulaşıma, marketlere, camiye, okula yürüme mesafesindedir. Gelişen ve değer kazanan bu bölgede yapacağınız yatırım kısa ve uzun vadede kazanç sağlayacaktır. Detaylı bilgi için arayınız.